Bugün kendi kulübümü oluşturdum. Göstereyim. Eğlence kulübü. Bu kulüpte küfür arkadaşlar serbest. Şu profili değiştireyim. Hayalet yapalım. Hadi dans eden kaktüs. Şaka değil. Hayalet yapacağım. Tamam. İşte gelebilirsiniz bu kulübe. İsmi Eğlence Kulübü. 18.078 kupa. Kulüp boş. İsteyen gelsin. Mega Kumbara ne zaman başlıyor? Ne zaman başlıyor abi? Gösterilmiyor. Neyse, bu kulübe gelirseniz sevinirim. Yani ne diyeyim, bu kulüp gelin sohbet ederiz. Mini game falan oynarız. Görüşürüz.